Şimdi yapabilirsin efendim. Al.
Evet, şu anda Akmescit'teyiz. Akmescit eski adıyla Zerezek. E, tarihte de günümüzde de çok önemli bir merkez. Ve tabii Zerezek e, kilidiyle çok Zerezek kilidi diye çok meşhur bir de ondan sonra şimdiki ismi Akmescit ve şu anda yanımızda Celil Usta var.
Evet. Eski ismi Zerezek. Evet. Şimdiki ismi Akmescit. Evet, eski ismi Zerezek. Evet.
Celil Demir.
Evet.
bin dokuz yüz otuz sekizden başlayalım efendim. Doğum tarihiniz bin dokuz yüz otuz sekiz.
Evet. otuz sekiz evet.
Evet Celil Usta, söz sizde.
Evet efendim, işte o zaman çocuktuk yani. O otuz sekiz doğumluyuz. Yani burada babamızın hatırası bura. Babamızın dükkanı yani demirciydi babam. Babam vefat edeli kırk üç sene falan oldu. İşte biz de ondan bir şeyler öğrendik. İyi kötü kaynak maynak işi yapıyor yani.
Peki e, bu kilidi babanız size mi öğretti Zerezek?
Babam bize öğretti. Kilidi o yapardı esas.
O yapardı.
Evet.
Asıl usta oydu.
Şimdi kapılara, eski zaman kapılarına, tahta kapılara tabi, demir kapılara da olur yani.
Evet.
Takarsa ona da olur. Ama kız gelin e, everirken tabi sandıklarına, onların ceyiz sandıkları oluyor. Onlardan küçük anahtarlar yapılırdı o zaman. Sandık anahtarı derler yani. Biz onları yapardık yani. Velhasılı. Şimdi gitmiyor ama. Şimdi hiç alan da yok, eden de yok daha doğrusu. Bir de yapan da yok.
Siz de üret, üretmiyorsunuz değil mi artık?
Üretmiyoruz. Ben beş altı senedir çalışmam.
Evet. Evet.
Hastalandım, yaşlandık. Çalışacak durumda da değilik yani daha doğrusu.
Evet.
Yani mesela böyle.
Peki babanızın zamanı nasıldı?
Babamın zamanında iyiydi. Anahtar senede en az belki sandık anahtarı diyelim. Kapı anahtarı yüz tane giderdi sağlam. Belki o arada giderdi. Senede yani.
Evet.
Yani civar köyler falan, kendi, kendi köyümüz. Diğer bu civar köyler alırdı, gelir alırdı. Ama şimdi gelin adam oğluna ev veriyor, düğün ediyor.
Öyle sandığına falan anahtar taktıran da yok, alan da yok şimdi.
Peki o eski zamanlarda bir ara dediniz ki e, eski zaman ulaşımı at vardı. Bir de birkaç tane sonradan bisiklet vardı. O günlerde hangi zamanlar o?
Ya tamam, o zaman o zaman işte otuz sekiz yahut da şey diyelim işte kırk kırk ikinin zamanı seneleri otuz sekizden sonra yani bisikletten başka bir şey yoktu.
Evet.
Bu köyde en az üç tane bisiklet vardı. Üç tane yani. Vesait neredeydi? Atına gider gelirdin. Daha doğrusu afet eşyayla giderdin.
Evet.
En iyi binit bunlardı. Daha iyisi atıdı. At da her adamda yoktu, her evde yoktu yani.
Evet. Peki ama ya, e, şimdi
Bilirsin şimdi efendim. Ha. Böylece. Ha.
e, Zerezek kilidinin e, Celil amca o zamanlar bu kadar çok tutulmasının sebebi ne? Yani
Sebebi ne? Anahtar uymaz yani. Başkası yapamaz bunu. Yani.
yani güvenlik açısından çok mu?
Çok iyi. Güvenlik açısından çok şey tabii.
Yani anahtarı çevirerek giremezler mi içeri?
Yok, imkan yok. Başka anahtar olmaz da yapamazlar da. Bizim bu yaptığımız anahtarlara başka anahtar uymaz, imkansız.
Peki şimdi aslında diyorsunuz ki bu normalde eskiden ahşaba yapılıyordu ama demire de olur diyorsunuz değil mi?
Demir bu değil yani. Bu sandıklara olur, ağaca.
Sandık anahtarı, evet.
Ha, bu sandık anahtarı o demir, demir kapılara olan o anahtar ayrıdır.
Yani bu aslında istenirse bugün de kullanılabilir değil mi?
Ha.
Onu demek istiyorum.
O kullanılır ama yapan yok tabii. Bu anahtarı, kapı anahtarı yaptığımız yok gayrı. Bunlar benim yapım bak.
Evet.
Bunlar benim yapım yani.
Evet.
Mesela şöyle açayım, o şimdi bak. Yani efendime söyleme. Malzemeleri bağlı ya. Şu sandığın üst kapağını oluyor.
Evet.
Üst kapağına kapak kapanıyor ya.
Evet.
Bu ona oluyor. Şu da sandığın kendine oluyor.
Evet.
Sandığın gövdeye yani gövdesine yapılıyor. Bu da anahtarı şöyle. Bak bu da şöyle mesela efendim kilitliyor bak. Şöyle kilitliyor bak. İşte şurası kilitliyor. Bunu şöyle şunu şuraya takıyorum. Şöyle kilitledim bak açılmaz hiç. Yani bunun anahtarına uymaz. Bunun içinde şu kertiklerin pimleri var.
Evet.
İçerisinde yani.
Evet.
Bak şöyle görürsen görükür yani içinde.
Evet.
Ha. Bunlar mesela açılmaz hiç uymaz. Ha.
Bunlar böyle.
Anahtarın içindeki mil giriş yeri
Evet,
He.
herhalde.
Bunun daha başka çeşidi de var.
evet, evet.
Bak bunu da göstereceğim sana. Yani ama burada o da. Bak bu da çekmecenin anahtarı. Oraya varayım, orada da al bunu istersen.
Evet,
Bak bu da şu şekil anahtar bak. Bunu da çekebilin bak şöyle.
evet, evet.
Ha, bak bu da bu şekil.
Ama sizin de katkılarınız olmuş anladığım kadarıyla.
Ha tabii. Bak bu benim yapım şu.
Siz de bazı buluş, buluşlar yapmışsınız anladığım kadarıyla.
Şu benim yapım. Anahtarı kayboldu. Bunu ben yaptım açacağına. Taplası babamın yapısı. Bunun taplası babamın yapısı. Bak gel göstereyim bu ana gel.
Evet, evet, evet.
Sen de göstereyim onu da.
Evet, hadi geçelim.
Ha gel. Bu şuranın anahtarı bak efendim. Şuranın. Ya. Şöyle bak anahtarı tutuyorum. Şöyle bırakmıyorum. Açıyorum bak. Bunu açıyorum şöyle bak.
Evet, evet.
Açıyorum. Şöyle yitince kendi kilitliyor bak. Otomatik yani. Kendi kilitliyor yani.
Oo, çok güzel.
Hiç kilitlemene gerek yok.
Çok güzelmiş, çok güzel.
Bunu kendi kilitliyor yani. Yaylı bu. Ha.
Anladım, anladım.
Bu da böyle.
Ellerinize sağlık. Vallahi çok güzel.
Ha, şimdi yapacak durumda da değil tabi. Giden de yok, yapan da yok.
Peki, peki. Çok teşekkür ederim.
Mesela böyle.
Siz?
Ali babamın adı Ali.
Ali.
Evet, Ali Demir.
Ali Demir, evet. Şimdi e, Celil amca, o günler ama daha mı kıymetliydi, daha mı güzeldi?
Efendim, şi, e, o günler öyleydi tabi. O zamanlar ulaşım yoktu, bir şey yoktu. Şimdiki günler ondan iyi tabi. Ne kadar olsa.
Ulaşım yönünden diyorsun.
Ulaşım yönünden de iyi, başka yönlerden de iyi. O günün şartlarında ekmeği zor buluyordum.
Evet,
Öyle yiyeceği bırak sen kavun, karpuz mesela zepse aletini bulamazdın o sıralarda. Çünkü yoktu. Burada da kendiler vatandaşlar ekerse kendi tarlasına patates falan karpuz, kavun ekerse ona kaldırırsa o kadar.
evet.
Yoksa yoktu o zaman. Ama şimdi ulaşım olduğundan ta dünyanın, Türkiye'nin o bir başından o bir başına kadar her şey geliyor yani.
Peki,
Şimdiki mesela yiyim daha iyidir yani.
daha iyi diyorsun.
Ya.
Peki e, şimdi e, Celil Usta, burada o kadar çok alet var ki yani dükkanı izninizle şöyle bir göstermek istiyorum.
Göster tabii.
Ondan sonra yani çok çeşitli türlü türlü aletler var.
Ya.
Hatta çok eski bir dükkan olduğu belli. Yukarısı değil mi?
Tabii.
Ahşap. Üzerine de sallar geçirilmiş değil mi?
Evet.
O ardışların üzerine.
Evet.
Peki siz bu kadar aleti ondan sonra e, babanızdan mı intikal etti size bu aletler?
Babamızdan evet. Birazı babamızdan. Babamızın gününde cereyan yoktu.
Evet.
Yani senin anlayacağın Koruk derler yani, şöyle iki kanatlı olur, çekersin. Koruk olur yani.
Evet.
Efendim onlar vardı. Şu arkada onlar kuruluydu. Onunla yapılardı. Eskiden korukla mesela demiri ocakta eridin birbirine tutturun.
Evet.
Kaynak yoktu o zaman. Kaynak falan işi değildi.
Evet.
Şimdi kaynak işi çıktı. O iş öldü. O birbirine demiri tutturmak işi zahmetli, zor da. Onu her adam yapamaz da yani.
Evet, evet.
Onu mesela belki diyelim on kişide bir kişi yapardı. O kaynak işini. O çok mutaralı bir şey kaynak. Ama şimdiki kaynağı herkes yapıyor yani.
Evet.
Elektrikle olduğundan.
Evet.
O işler öldü yani. O günün şartlarında öyleydi yani.
Evet, evet. Siz şu anda, evet, buyurun.
Şimdi babamız bunu, mesela babamın üç tane mesleği varmış. İlk mesleği taş duvarı.
Evet.
İkinci mesleği marangozluk. Marangoz işini yapardı. Kendi evinin işlerini yani tabii. Biraz da bazı hatırından geçemediğim komşuların işlerinden yapardı. Üçüncü mesleği de bu demircilik sanatı. Bu e, demiri birbirine eritip tutturma.
Evet.
Bunu da Urfa'da öğreniyor. Askerde.
Askerde öğreniyor.
Askerliği Urfa'daymış. Orada öğreniyor yani. Buraya gelince bu işi icat ediyor işte. Ondan sonra tabii ufak tefek küçük bir binaya açıyor. Sonra büyütüyor tabii işi. Yani demirci kaynak işini. Babam tabii elektrik kaynak işini görmedi.
Evet.
Babamın vefat ettiğinde direklerin yeni yeni tespit ediliyordu. Babam çok kafalıydı. Çok zekalı adamdı bak hakikaten.
Evet.
Kendi şeyinden yani zekasından öyle şeyler çıkarırdı.
Evet.
İcatlar yapar çıkarırdı.
Evet.
Yani babam çok derdi yani. Ah benim günümde ceryan olsa derdi. Yani çok şeyleri daha modern işler yaparım derdi. Yani hakikaten göremedi.
Evet.
Görmeden vefat etti.
Siz bir süre bu demir şey kilit işini devam ettirdiniz ama değil mi? Onun çırağı gibiydiniz.
Ettirdik. Kilidi birkaç sene daha devam ettirdik ya. Bir yandan gittikçe geri kaldı.
Zayıfladı. Ondan sonra dönüştürdünüz.
Sürüm olmadı.
E, yine demir işlerine dönüştürdünüz.
Demiş, demiş işte ne bunları ben birkaç sene ben çalıştım. Çocuklar vardı. Çocuklar da yetişince biz de ihtiyarladık tabii. seksen yaşına geçkinim ben.
Evet, evet.
Anladın mı efendim? Çocuklar yetişince ben zaten yedi sekiz senedir sağlam, sekiz on senedir çalışamam.
Evet.
Belki bu arada diyelim yani. Yani ufak tefek bir şeylere bakıyordum, yapıyordum ya.
Evet.
Çalışamam, hastalandım da zaten.
Evet.
Birkaç kere de ameliyat falan oldum.
Evet. Allah şifalar versin.
Anladın mı efendim? Ondan sonra gayrı çalışamaz olunca çocuklar çalışıyor şimdi.
Bir taraftan da bisiklet işi de yaptınız değil mi?
Bisiklet işini tamiratında yapıyor çocuk şimdi.
Şimdi yapıyor musunuz yine?
Yapıyor, bisiklet tamirinde yapıyor.
O, iyi maşallah. İyi maşallah.
Ha.
Çok iyi. Siz de kendi oğlunuza el verdiniz o zaman.
Evet.
Ama şimdi şu var, insan şuna da bir taraftan üzülüyor. Şimdi e, Akmescit olsun, e, dünyanın diğer beldeleri olsun. Eskiden ne kadar şenlikli yerlerdi, ne kadar çoluk çocuk genç vardı. Şimdi biraz öyle ıssız kalmış gibi değil mi?
Tabii doğrusun, evet efendim.
Nüfus sanki gidiyor, gitmiş gibi yani.
Evet. Evet.
Değil mi? Nüfus bayağı bir az şu anda.
Evet.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum.
Tamam, bir şey değil efendim.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah razı olsun. Sağ ol. Yok efendim. Allah razı olsun. Sizin sağlığınızı, afiyet, iyiliğinizi diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ha.
Biz de aynı şeyleri sizin için diliyoruz.
Ha, teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Çok sağ olun.